Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hepinize selamun aleyküm. Ben Umut. Bugün size CSGO'da Counter Strike Global Offensive'de ücretsiz nasıl bir skin çekebileceğimizi ve o skinde nasıl güzel bir skin çekebileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Sadece şu iki kutudan açabileceğiz. Öncelikle arkadaşlar size vereceğim promo kodu. Şu promo koda gelerek, yani ben altta vereceğim. Şuraya yapıştıracaksınız. Burada bir boşluk olacak. Sonra buna ok diyeceksiniz arkadaşlar. Sonra tekrar ana sayfamıza geleceğiz ve tam şurada 45 kuruşumuz olacak arkadaşlar. İster buradan açın bakalım. İster şuradan açın. Bakın şöyle skinler var. Burada kasa çıkıyor genellikle. Anahtar çıkması binde bir gibi bir şey arkadaşlar. Bir deneyelim bakalım. Test yapıyorum ben şu an, şey yapmıyorum normal. Evet, bu çıktı arkadaşlar. Bakalım güzel bir kasa. Başka hemen şuraya geçelim. Ve şunu açabiliyoruz arkadaşlar. Bununla gerçekten güzel skinler var. Çıkıyordu hatta. Hemen bir deneyelim. Bunu da. Ben bunu açtım arkadaşlar. <coughs> Bakın böyle güzel skinler çıkıyor. Şöyle bakalım ne çıkacak bize. Evet. Desert Eagle Bronze Deco. Gerçekten güzel bir şey arkadaşlar. 3 kuruş herhalde bu. Aynen, fiyatı 3 kuruş ama görünüşü süper. Böyle şeyler çıkabiliyor arkadaşlar. Ücretsiz skin çekmek istiyorsanız size vereceğim siteye girip şu promo kod yerine o verdiğim yazıyı yazarak şuraya 45 kuruşa açacaksınız. Şuradan da çekiyorsunuz. Nereden? Winnings'ten şöyle withdraw items diyerek çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ben şunu şu an satayım. Evet. <laughs> Sattım onu. Böyleydi arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.